Rusçanın kökenleri karanlık ormanlarda yankılanan eski Slav dillerine dayanır. Ancak bu dil bugün bildiğimiz şekline nasıl ulaştı? Cevabı duyduğunuzda şok olacaksınız. 9. yüzyılda iki keşiş, Kiril ve Methodius, Slav halkları için özel bir alfabe tasarladı. Bugün Kiril alfabesi dediğimiz bu sistem Rusçanın temelini attı. Ama Rusça sadece bir alfabe değişikliğiyle mi gelişti? Gerçek bundan çok daha karmaşık. 18. yüzyılda Çar Büyük Petro Rusçayı yeniden şekillendirdi. Alfabe sadeleşti, Batı dillerinden kelimeler eklendi. Ama bu sadece başlangıçtı. Şimdi geliyor en kritik an. Sovyetler Birliği döneminde Rusça milyonlarca insana zorla öğretildi. Sınırlar aşıldı, diller yok oldu. Artık sadece bir dil değil, küresel bir güçtü. Bugün Rusça dünya çapında 250 milyondan fazla insan tarafından konuşuluyor. Yapay zeka bile artık Rusçayı mükemmel çeviriyor. Peki gelecekte diller yok olup tek bir küresel dil mi olacak? Yorumlarda fikrinizi yazın ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için like atmayı unutmayın.